Diyor ki Ekrem Başkanımız, hiç tükenmeyen umudumuz ve cesaretimizle, herkesi bir ve eşit gören iyilik dolu kalplerimizle, herkes için her yerde adalet, her yerde hürriyet isteyen tertemiz vicdanımızla biz kazanacağız. Herkes için, her yerde önce adalet, önce hürriyet, hak yemeyen, hakkını da yedirmeyen milyonlar kazanacak. 86 milyonun birliği kazanacak. Kardeşlik kazanacak. Tek bir kişi kaybedecek. Bir fani kaybedecek. İlelebet yaşayacak olan bu aziz millet kazanacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey, her şey, her şey. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı.
Ya hep beraber.
Onun dürüstlüğüne inandık. Ona haksızlık yapıldığına inandık.
Ekrem amca, seni çok seviyoruz.
Oğlunun ne suçu var? Bence hiçbir suçu yok. Bunu bana inandıramıyorlar. Artık yeter.
Ekrem Başkan, seni çok seviyoruz.
Sonuna kadar arkasındayız. Sonuna kadar yanındayız.
Ekrem Başkan, seni çok seviyorum.
Bu meydanları dolduranlar Ekrem Başkan'a kendi iradelerine sahip çıkmak için, bu büyük haksızlığa, adaletsizliğe isyan etmek için, kendi yaşadığında yalnız kalmayıp yanında bir diğerini gördüğü için, emekli işçi için, işçi memur için, memur işsiz umutsuz gençler için, esnaflar çiftçiler için, hep birlikte mücadele için buradayız. Kurtuluş yok. Ya hep beraber.